Asgari ücretin zam maratonu başladı. Peki 11.402 lira 32 kuruş olan asgari ücrete ne kadar zam yapılacak? Bursalılar bu zammın ne kadar olacağını tahmin ediyorlar. Bugün sözü Bursalılara bırakıyoruz. Ne kadar olur sizce asgari ücret?
Vallahi bilmiyorum ki 15, 16, 17'ye olur herhalde, olması lazım yani. Gönül yukarısını ister de artık bir de imkanlar olacak da yani devletin onu da düşünmek lazım yani. Asgari ücreti yükseltirsin, ondan sonra piyasa yükselir.
Asgari ücret inşallah bir 15 bin lira falan olur yani.
Az değil mi 15? Daha yüksek söyleyenler de var.
Vallahi 15 bin lira da olsa gene fena olmaz yani. Ne verirsen onu alacaksın ya.
Devlet ne derse olacak. Hayat şartlarına göre 20 olsun. Allah'ınca yeter. Emekli maaşlarına da olsun. Kıt kanaat. İstediğini alıp yiyemiyorsun. Başka mesele de.
15 civarı düşünüyorum böyle. Tabii ki yetmiyor ama şimdi asgari son 2 yıldır tahminen asgari yükseldikçe diğerleri de hep yükseliyor.
Asgari ücrete zam gelmeden diğer zamlar başlıyor zaten. Bizim insanlarımız da fırsatçı bu şekilde.
Demeye gerek yok, her şey ortada zaten.
Ne kadar olur sizce?
Hiç fikrim yok.
Ya da olan da yeter mi?
Verdiklerine bağlı. Yetip yetmediği, şu anda yetmediği açık belli ama sonrasını bilemem.
Bak 16-17 zor olur anadına. Ekonomik durum çok bozuk çünkü. Hükümet ekonomik durum çok bozuk anadına.
Peki 16-17 de olsa yeter mi?
Yetmez, yine yetmez yani. Mesela ev kiraları bugün 10 milyar, 10 milyar üzerinde. Ne yiyecek anadına? Bunun ufak çocuğu var okula giden, nasıl geçinecek? Geçiremez anadını.
Vermezler fazla. Aşağı yukarı biraz yani. Kimsenin tahminleri çıkmıyor.
Neden?
Bilmiyorum yani artık vatandaşın suçu mu devletin suçu mu onu bilemeyeceğim. Ama gerçekten halk perişan durumda.
Bence asgari ücret 25 milyar olmalı. Şu anki ekonomide insanlar ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Ben aslında kendi şeyimden baz aldım. Ben belediyede çalışıyorum. Gene hemen hemen asgari ücretin iki katına yaklaşık maaşım var ama şimdi bir yuva kurmak için şu an daha yeni idrak edebiliyorum. Yetmiyor. Yetmiyor. 20 bin bile ben alıyorum, yetmiyor, özür dilerim. 20 milyar maaş alıyorum ve evim kira falan değil, yetmiyor. Bir paket sigaranın 50 TL olduğu, tamam yasak, üzerinde de yazıyor içmeyeceksin ama hemen hemen
böyle rakamlarla geçinmek zor diyorsunuz.
Zor, zor, zor. Evet zor. İnşallah konuyla alakalı güzel bir çalışma yaparlarsa tüm halkımız sevinir diye tahmin ediyorum.
Asgari ücret vallahi bu hayat şartlarında 20 falan olursa belki 20 öyle görüyorum yani bakış açıma göre.
Aşağısı kurtarmaz mı?
Ya, her şey çok pahalı ama. Hayat çok pahalı, yaşanılmaz hale geldi. Hükümetimiz çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama enflasyonun durumu meydanda. İnşallah Allah sonumuzu hayırlı etsin.
Yani asgari ücretin yani 20'den aşağı olmaması lazım.
Artık 15 lira olması gerekir herhalde çocuklara. Çocuklara yetmiyor.
15 bin yeterli olur mu sizce?
Olmaz ama artık büyüklerimiz daha iyi bilir her şeyi.
Anca yeterse 20 liradan aşağıya olmaması lazım.
Peki hükümet ne karar verir?
16-17 gibi karar verir gibime geliyor. Normaldir 20 lira.
16-17 olur diye düşünüyorum.
Yeter mi peki 16-17?
Kesinlikle yetmez. Çünkü evi kira olanlar şu anda ev sahipleri 10 binden aşağı kiraya almak istemiyorlar kesinlikle. En az aslında 20 bin olmalı diye istiyorum. Gönlümden bu geçiyor. Ve asgari ücretle çalışanlara da Allah kuvvet versin diyorum.
Yani 19-20 olmalı. Yine yetmez ama 16 söyleniyor ama 16 zaten 10 lira ev kirası. 16 lira ne yapsın? Faturaları mı ödesin, kiraları mı ödesin? Market alışverişi mi alsın yoksa faturaları mı ödesin? Ne yapsın? Yetmiyor yani. 16 lira bir asgari ücreti yetmiyor.